Hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. En sevilen seri göç hikayeleriyle bu haftada kaldığım yerden devam ediyorum. Bu hafta hangi göç hikayemi anlatsam diye bayağı durdum, düşündüm ve şuna karar kıldım. Evlendiğimden bahsetmiştim. Devamlı iş hayatından bahsediyorum son videolarda. Bu sefer de evlenme süreci, Japonya'da evlilik nasıl oluyor, evlilik hayatı nasıl, bunlardan bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve ilgi duyduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hızlıca videoya geçmem gerekirse öncelikli olarak nereden başlamam gerekiyor? Tabii ki de Japonya'da evlilik süreci nasıl oluyor? İki çift bir araya gelmişse ve hayatlarını birleştirmek istiyorlarsa olay Türkiye'den farklı işliyor. Çünkü bizler Japon vatandaşı değiliz. Öncelikle bağlı bulunduğunuz, yani hangi ülke vatandaşıysanız o ülkenin konsolosluğundan gidiyorsunuz, bekar olduğunuza dair, yani ben bekarım, özgürüm, özgür kızım demeniz için bir bekarlık kağıdı almanız lazım. Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Bunun için yapmanız gereken şey bağlı bulunduğunuz konsolosluğa veya büyükelçiliğe gitmeniz. Hatta şu an Türk vatandaşıysanız mektuplaşma yoluyla da posta yoluyla da bu belgeye ulaşabiliyorsunuz. Gerekli bilgileri konsolosluğun web sayfasından öğrenebilirsiniz. Diyelim ki bekarsınız ve bekarlık kağıdınızı aldınız. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Yaşadığınız bir bölgedeki belediyeye, daha doğrusu yaşadığınız belediyeye siz veya eşiniz belediyeye evlenmek istediğinizi müracaat edip başvuruyorsunuz ve size bir evlilik formu veriyor. O belgeleri dolduruyorsunuz evde. Daha sonra şahitler de aynı şekilde oraya isimlerini yazıyorlar. Japonya'da imza var ama inkan denilen, yani imza yerine geçen herkesin bir mührü var. O mührü vuruyorsunuz, siz de vurabilirsiniz. Daha sonra Türkiye'deki gibi gün almanıza evlilik memuru karşısında veya belediye başkanı karşısında size sorular yöneltilmiyor. Direkt olarak belgeyi zaten doldurduğunuz için sizin evlendiğiniz anlaşılıyor. Yani teferruat yok. Ne diyorlar? Hoca gameti uzatma diyorlar ya, öyle bir tabir var, biliyor musunuz bilmiyorum. Direkt olarak imkanları bastıktan sonra, yani imza mühürleri imzaladıktan sonra ikinizin birlikte bile belediyeye gitmesine gerek yok. Sen veya eşin ya da posta yoluyla bile bu belgeyi gönderebilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? Ve ardından bir hafta zaman geçiyor. Bir haftalık süreç neden? Evliliğiniz onaylanıyor. Yani onaylanıyor derken o belge, tabii ki şöyle bir durum var. Bu ayrıntıyı hemen size söylemek istiyorum. Eğer Japonya'da herhangi bir vize probleminiz yoksa, yani evlilik yoluyla bir vize almıyorsanız, daimi oturum, çalışma, yaşama iznine gerek yoksa, diyelim ki senin oturum iznin var. Sen o zaman Türk konsolosluğundan aldığın belgeyi belediyeye verdin, evlendin, olayın bitti. Bu burada bitiyor. Eğer yoksa böyle bir durum, varsa bu durum, şu an birbirine girdi. Dur, sakin olmalıyım. Ne yapıyorsun? Direkt olayı bitiriyorsun. Eğer buna bir ihtiyaç varsa evliliğinizin Dışişleri Bakanlığı tarafından onaylanması gerekiyor. Onaylandıktan sonra o belgeyle birlikte belediyeden apostilli bir evliliğinizin resmi hale geldiğini gösteren bir belge geliyor. Ondan sonra onunla göç İdaresine gidiyorsunuz ve vize başvurusunda bulunuyorsunuz. Süreç böyle başlıyor. Şimdi bu süreç bu şekilde. Bu konuyla ilgili merak ettikleriniz varsa da yorumlar bölümünden yazarsanız, aklıma gelmeyen şu an bir şey var mı diye düşündüm. Yok diye düşünüyorum ama sizin şurasında anlatmadın nasıl oluyor diye yazarsanız başvuruyorsunuz. Daha sonra size bir hafta 10 günde vize statünüz değişiyor. Mesela siz burada işçi olarak bulunuyorsunuz ancak evlendikten sonra evlilik vizesine başvurabilirsiniz. İşçi vizenizi değiştirebilirsiniz. Ama bunların hepsi farklı farklı süreçler. Neyse, bu konu burada bitiyor. Daha sonra evlendikten sonra benim eşim yarı Japon, yarı Brezilya vatandaşı. O yüzden de kültür farkları, neler farklı bize göre, neler aynı, onlardan bahsedeceğim. Süreç gerçekten çok hızlı olduğu için birbirimizi çok fazla tanıma fırsatımız olmadı. O yüzden de yaşarken birbirimizi tanıyabiliriz dedim. Daha sonra da ilerleyen süreçte de duruma göre hareket ederiz diye söyledim. Ve karşı taraf bunu anlayışla karşıladı. Bilmiyorum ben yanlış bir şeyler mi söyledim. Siz de beni eleştirebilirsiniz sağlıklı bir şekilde, insani bir şekilde. Böyle dedim, karşı taraf da okey dedi. Yani kervan yolda düzülür misali oldu bizimki. Ev falan hiçbir şey yok. Zaten ev, yabancıya ev Japonlar asla Japon'a bile vermezken yabancının ev kiralaması daha daha da imkansız bir durum yani. Sana şirketin ev kiralayabilir. Burada daimi oturma izni olan birisi sana kefil olabilir. Hatta birini de kabul etmezler. İki tane isterler. Neden? Yani bunlar yabancıları istemiyorlar mı? Hayır, durum öyle değil. Bu Japonya'nın kanunlarına dayanan bir durum. Nasıl kanunlarına dayanıyor? Japonya'da bir evi kiraladıktan sonra o evden sizin kirayı ödemeseniz dahil atılmanız çok zor. Bu 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl, belki de 5 yıl sürecek bir mahkeme süreci başlıyor. Bu yüzden de burada ev kiralayanlar şirket olduğu için, yani %99'u burada şirketlerden ev kiralar. Öyle bireysel ev kiralama diye bir şey yok. Hiçbir Japon kiracısıyla uğraşmak istemez. O yüzden de bu şirketlerde ince eleyip sık dokuyorlar. Yani bu adamın kirayı ödememe gibi bir durumu var mı? Yok mu? Yani altını üstünü ince incelerler. O yüzden de ev kiralamak gerçekten sıkıntı. Ev kiralama işini o yüzden eşim halletti. Ev kiralama da öyle belli başlı böyle bir 3 oda bir mutfak falan bir ev değil. Evi kiraladık. O da şirketinden istedi evi. Çalışmış olduğu şirketten ev istedi. Ailesiyle birlikte yaşıyordu. Neyse, uzatmayayım lafı. Şimdi bu videoyu izlerken zaten buraya da koyacağım. Bir oda, one room. Bir oda, girişte küçük tuvalet, banyo. Belki siz de Japonya videolarında izlediniz, gördünüz. Tuvaletle banyo iç içe, klozet var ve küçük bir mutfak var. Ona benzer ev muhakkak bulacağım ve koyacağım. Daha sonra bir oda var sadece. Bu odada oturacak mısın? Yatak odası mı yapacaksın? Ne yapacaksan hepsi orada yani. Neyse, hayata yeni başlıyoruz. Dedik kervan yolda düzülür. Yavaş yavaş daha büyük bir eve çıkarız durumumuz daha iyi olduğunda falan diye başladık. Önemli olan anlaşabilmek. Benim dümdüz gittiğim olay bu yani. Önemli olan birbirimizi tanırız, anlaşırız. Anlaşırsak, kaynaşırsak hayatımızı ona göre şekillendiririz diye düşünüyorum. Neyse, evlendikten kısa bir süre sonra bu ev işi hazır oldu ve taşınmadan önce eve alışveriş yapma zamanı geldi. Tabii ki bilmediğim bir kültür. Yani dünyanın öteki ucundan Japonya'ya gelmişsin. Bir de üstüne burada da gitmişsin. Yarı Japon, yarı Brezilya birini bulmuşsun. Yani Japonlar hafu diyorlar. Türkçe ne deniyor? Karışık mı diyor? Kırma mı diyorlar? Bir şey diyorlar. Tam ne olduğunu bilmiyorum. Siz yorumlara yazın. Bambaşka bir yer. Sao Paulo denen bir yerde doğmuş kendisi. Daha sonra 3-4 yaşında buraya gelmiş. Bambaşka bir kültür.
Latin Amerika kültürü var. Yarı Japon kültürü var. Ben desen yani Türkiye neresi, burası neresi, yani çok değişik bir kültür. O yüzden biraz tabii ki sakinlikle, bir kamera sessizliğiyle olayları ben izledim. Siz nasıl yaptınız bilmiyorum ama ben izleyici, güzel bir izleyici ve dinleyiciyim yani. Dediler ki yatak odasını erkek tarafı alacak. Hay hay dedim. Yani tabii ki bizim görevimiz neyse yapalım. Kız tarafı dedim nereye yapacak? Neyse onlar da önce yatak odasını alalım dediler. Sonra kız tarafının yapması gerekenleri de biz yaparız dediler. Ancak ben dedim ki bizim evimiz bir oda. Yani erkek tarafı yatak odasını, yani ben, başka kimse yok benden başka burada, alırsam başka bir şey koymaya yerimiz kalmayacak. Farkında mısınız dedim yani. Evet dediler. Farkındalarmış. Sevindim buna. Daha sonra farkındaysanız dedim. O zaman dedim biz dedim yer yatağı alalım. Japonya'da yer yatakları meşhur. Dediler yok olmaz. Tamam, siz nasıl istiyorsanız öyle yapalım. Ben dedim karışmıyorum. O zaman dedim yatağın süngerini alalım. Baza başlık. Biz zaten bir haftada evlendim. Videoyu izlemeyenler olabilir. Bu göç hikayeleri videoların içinde var. Bir haftada evlenmişim. Daha ne olacağımız belli değil. Yani fazla açılmaya da gerek yok dedim yani. Birbirimizi çok daha belki burada bana şey yapabilirsiniz. Tepki gösterebilirsiniz ama ben her zaman realist, yani gerçekçi düşünen bir insanım. Uyumsuzluk olabilir. Ona göre biz çok hızlı gidiyoruz. Eşyayı da alacağız, borca da gideceğiz. İş Türk filmlerindeki hikayeye dönecek. Öyle bir şey sezdim ben kendim. Ben burada kendim savunmasız, yalnız başıma yaşayan biriyim. Neyse Home Center'a gittik. Yani ev eşyaları satan çok büyük bir Ikea gibi bir yer. Bir sürü yataklar falan var. Yatağın dedim sadece süngerini alalım. Biraz zaman geçsin. Daha sonra kendisini de alırız. Olmadı buradan büyük bir eve de çıkarız dedim. Bize şirketin verdiği ev küçük ev. Neden biz orayı tercih ediyoruz? Giriş depozito ücreti yok. İşte anahtar parası yok. Temizlik parası yok. Onların hepsini şirket ödüyor. Çünkü şirketin evi. Böyle avantajları olduğu için biz orayı tercih ettik. Hem de ben baştan hiç yalan yok. Realistik olarak, yani dürüst olarak dedim ki biz bakalım anlaşabilecek miyiz? Devam edebilecek mi olay? Çünkü ben ilk kız arkadaşım hikayesinde de aynı buna benzer bir olay yaşadım. Bir hafta 10 gün içerisinde yoğun baskılara maruz kaldım. Hani evlenelim, evlenelim, eve çıkalım, şöyle yapalım. Hatta o kızcağız evi falan her şeyi de ayarlamıştı. Ben suya sabuna elimi hiç dokunmadan eve çıkacaktım ama bunu yapmamıştım. Bu sefer dedim ki olsun bari, kervan yolda düzülüyorsa, buranın kuralı böyleyse dedim böyle olsun. Çıktık yola. Yatağı almaya gittik. Nasıl bir yatak? Aman Allah'ım, olayı çok uzatayım mı uzatmayayım mı bilemedim. Bir sürü yatak var. 10.000 yenden başlayan, yani 2000 liradan başlıyor, 1500-2000 liradan başlayan fiyatlara yataklar var. Biz gittik 250 bin yenlik bir yatak beğendik. Ben değil tabii ki. Müstakbel eşim. Dedim buna gerek var mı şu anda? Yatak Fransız yatağıymış. Ben de hayatımda yalan yok hiç duymadım. Fransız Betto diyorlar burada. Yani en özel yataklardanmış. Yok uyku formunu çok iyi ayar. Ya yatak bu altı üstü. Yatak canım. Ne kadar senin uyku formunu iyi ayarlayabilir ki? Senin ruh halin yerinde değilse, mutlu değilsen, altından olsa gelmez bize. Ben böyle düşünen bir insanım. Dedi bu olacak. Ya bile bile mi yapıyorsun bunu? Tabii ki böyle bir şey demiyorum. Ben kendim içimden tamam hadi erkek tarafının ödemesi gereken bir bedel varsa ödedik. Tabii ki öyle şartellerim atmak üzereydi ama daha dur imzayı yeni attık. Daha 3 gün oldu. Diyeceksiniz ki <laughs> senin zaten baştan olay saçma. Kime göre neye göre saçma işte. Diyorum ya kervan yolda düzülür dedik, çıktık bir yola, saçma da olabilir.
Böyle bir hikaye şimdi. Bu hikayeyi değiştiremem. Olduğu gibi anlatıyorum. Yatağı aldık. Bir de double king size, yani kral size, en büyük boyu. İnanın yatağı odaya koyduk. Kenarından böyle mutfakla girişinden çıkıyoruz. Etrafında da hiçbir şey koymaya yeri yok. Hiç. Gömme bir tane de dolap var, elbise dolabı. Allah'tan dolabı duvara gömme yapmışlar ki eşyalarımızı rahat rahat koyup çıkartabiliyoruz. İşte küçük bir mutfak var, ocak var. Klasik Japon evleri. Bir şey yok. Neyse o kısmı geçtik. Sonra dediler ki yorgandır, yastıktır falan filan. Tamam dedim. Bunlar da herhalde yatak odasının içinde olan şeyler. Onları da aldım. Tabaktır, çanaktır. Onları da aldık. Bir 700 bin yene yakın bir alışveriş yaptık yani. O günün parasında 7000 dolardı da bugün Japon yeni de ucuzladığı için o kadar bir meblağ yapmıyor. Eve yerleştik. Yani hikaye böyle başladı. Eve yerleştik. İlk zamanlarda gayet mutluyduk. Hep mutluyduk yani daha doğrusu. Zaman sonra, zaman sonra derken her şey çok hızlı oluyor bu arada. Yani evliliğimiz gibi. Bir ay sonra daha büyük eve çıkmamızı istedi eşim. Dedim dur daha bir ay oldu. Nereye gidiyoruz öyle daha büyük bir eve? Ya dedi burası dedi bize dedi dar gelmiyor mu sence dedi. Tamam dar geliyor da hadi çıkalım o zaman eve dedim. Tamam okey. Gittik emlakçıya ev baktık. 2+1 yani yatak odası ayrı, oturma odasıyla başka bir ev baktık. Kirası uygun. 60 bin yen falan. 60-65 bin yen. Ama eve girerken temizlik parası var, anahtar parası var, kefil parası var, şu parası bu parası 500 bin yen eve girişimiz. Dedim ki bak buna gerek yok. Şimdi dedim biz bazı şeyler hızlı oldu. Oturup dedim konuşalım. Bu hayatı kurup devam edeceksek oturup konuşalım. Evin hangi sorumluluklarını sen yeri getireceksin, hangilerini ben yerine getireceğim. Bunları dedim oturup konuşalım dedim. Tamam dedi. Konuştuk sorumlulukları. İşte evi dedim biz şirket gibi yönetelim. Sonuçta bir sürü tecrübeler var. Evli olmasam da 2 yıllık Japonya'da bir kız arkadaş tecrübem var. Dedim ki herkesin aldığı verdiği belli olsun. Evin giderleri de belli olsun. Hiç kimse kimsenin parasını kullanmasın. Şimdi bana diyebilirsiniz ki neden öyle oluyor? Neden öyle olmasın canım? Daha bilmiyorsun, yola çıkmışsın, ne olduğu belli değil, ne olacağı belli değil. Herkes çalışsın, parasını kazansın. Bazı şeyleri konuştuk. Her şeyi yine konuşamadık da böyle şeyler dedi. Türk kafasından baktı olaylara. Anlıyorum ki eskiden pembe diziler vardı, Rosalinda falan. Türkiye'de annem çok izlerdi ben küçükken. Bu pembe dizilerdeki gibi yani. Bir sürü fırıldaklı işler aşağıdan girdi, yukarıdan çıktı ama şu gözlere bir bakın. Bu gözler kül yutmaz. Ama yutmuş gibi yapar sadece bazen. Tamam dedi, şu an dedi biz dedi dediğin gibi yapalım. Öyle devam edelim. Ben her şeyi açık açık konuştum. Evin kirası tamam ben ödeyeyim. Elektrik suyu ben ödeyeyim. O zaman mutfak dedim senin olsun. En azından dedim şimdilik. Okey. Çocuk planımız dedim çocuk 2-2,5 yıl sonra. Ben öyle düşünüyorum. Okey dedi. Böyle başladı işte başlangıçta. Evlenmek gerçekten Japonya'da çok kolaymış. Onu gerçekten şaşırmıştım yani. Belediyeye bile gitmene gerek yok. Aynı şekilde formu dolduruyorsun, evleniyorsun. Aynı şekilde formu dolduruyorsun, boşanıyorsun. Bu kadar basit. Bazı yerler gece açık yapan yerler de var. Yıldırım hızıyla evlenmek istersen bu tam bize göre. O zaman ne yapıyorsun? Gidiyorsun yıldırım hızıyla gece açık olan yerlerde bile evlenebiliyorsun.
Yani. Böyle bir durum var. Bence gerçekten iyi mi kötü mü bilemiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlara yazın. Hikaye böyle başladı. İşte ben onların annesiyle, kız arkadaşlarıyla, erkek arkadaşlarıyla, aileyle yavaş yavaş tanıştım. Büyük bir parti verdiler. Latin Amerikalılarda gördüğüm şey deli gibi et yiyorlar yani. Picanha denen meşhur etleri var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Izgaralar, her gün domuzlar, neler neler. Ben tabii ki domuz ürünleri tüketmiyorum da. Eşimden bir de şunu istedim. Onu size söylemeden geçmeyeyim. Domuz yemene ben dedim karışmam. O senin hayatın, senin şeyin, ritüelin. Ama dedim domuz yiyeceğin tava ayrı olsun. Sen dedim domuzu pişir ye. Ne yapalım, sorun yok yani. Buna yapacak bir şey yok. Ama dedim tavası ayrı olsun. Lütfen o tavada başka bir şeyler dedim pişirme. Ben onun ağır bir kokusu olduğunu düşünüyorum dedim. O yüzden tavası ayrı olursa sevinirim ama ben tabii ki senin yiyip yiyememene karışamam dedim. O da zaten sağ olsun evde hiç domuz yemedi. Gerçekten yani domuz ürünlerini tüketmedi. Dışarıda tabii ki tüketti ama evde tüketmedi. Annesine gittiğimizde tüketti. O konuda şanslıydım yani. Birbirimize karşılıklı anlayış gösterdik. Ama ağırlıklı olarak her gün et yemeyi. Etten bıktım yani, düşünün. Ben de eti seven biriyim. Her gün olmasa da 2-3 günde bir veya haftada 1-2 defa olsa yerim ama her gün her gün her gün etten bıktım. Bir de şimdi dini inançlar konusu var. Tabii ki ben kimsenin dini inancını sormadım da benim için önemli değil çünkü kimsenin dini inancı. Neye inandığı beni ilgilendirmiyor. Bir gün annesine gittik. İşte özel bir zamandı yine, yılbaşı mıydı ya da altın haftaydı, tam olarak hatırlayamıyorum. Baktım herkes ufak parça bir şey kesti. Herkes dolabın üstlerine yüksek bir yere koydu. Bazıları orada bir dua edilen bölüm gibi bir şey vardı evde. Oraya koydular. Kek var, pasta var, içki var. Dedim bu ne? Dediler biz bunu Tanrı'ya sunuyoruz. Daha sonra ne oluyor? Bir de onlara baktım. Daha sonra oluyor çöp. Tanrılar dedim çıldırmış olmalı. Çok garip gelmişti bana. Ne yaptılar? Ondan sonra aradan geçiyor zaman onu kabul ettiğine inanıyorlar ve daha sonra çöpe atılıyor. Tabii ki öyle çok büyük bir parça koymuyorlardı ama herkes azar azar koyunca bayağı bir yemek bana göre ziyan olmuştu. Onlara göre fiziksel ve ruhsal olarak kendilerini rahatlatmışlardı belki de, bilemiyorum. Bana çok garip gelmişti ve bu hep devam ediyor yani. Bu devam eden bir şey yani. Tanrı'ya devamlı sunuyorsun, sunuyorsun. Bazen de kendimi de sorguladım yani. Acaba biz de yanlış bir şeyler düşünüyor olabilir miyiz falan diye ama yine de benim inancımın şu andaki dünyada en mantıklısı olduğunu düşünüyorum. Daha sonra yavaş yavaş olayların rengi değişti. İşe devam ediyoruz. Önce farklı şirketlerdeydik. Sonra bu da benim şirketime geldi. Bana dedim ya iş buldu. Şap yani Brezilya vatandaşlarının Japonya'da iş bulması Japon'a göre daha kolay. Hatta geçici iş kurumlarının büyük bir kısmı %80'i 90'ı Brezilya vatandaşlarının elinde diyebilirim yani. Latin Amerikalılar sıcağı gördün mü tatile gitmek istiyor. Yaz kışın çalışıyorlar. İşte bir Japon gibi değil yani. Japon hani bir emekli olana kadar gireyim çalışayım der ya. Brezilya vatandaşları öyle değil. Sıcağı gördün mü Akdeniz insanı gibi mi diyeyim yani. Bir gezmek istiyor. Bir işmiş umurunda değil. Yemek, gezmek, görmek. Ama tabii ki bunları yapabilmek için de çalışmaları gerekiyor. O yüzden bizim kültürümüze uygun yanları vardı yani. İşte çok böyle aman Senin o işin falan öyle bir şey yok. Ya para kazanıyorsan işte işinin de hakkını ver kafasındalar. Daha doğrusu benim deneyimim bu şekildeydi. Ama Japon kız arkadaşımla iş kutsaldı yani. İş tanrısı gibi bir şey. Bazen birlikte geceyi geçirdiğimizde mesela cuma günü veya çarşamba günü otelden işe gideceğiz. Aman Allah'ım, ben uyuyakalıyorum. Kız uyan hadi işe gideceğiz. İş elbiselerim falan da hep yanımızda. Onları gidiyoruz akşam coin laundry'lerde yıkıyoruz. Daha sonra kurutuyoruz. Ondan sonra yanımızda götürüyoruz yani. Bunların hepsini o söylerdi bana. Gel bunları böyle yapalım, böyle yapmazsan işe geç kalırsın. İş tanrısı gibi bir şey. Ama Latinlerde baktım durum öyle değil. Onlar daha çok divan edebiyatının hangi dönemine denk geliyor? Lale devrine denk geliyor. Yani gezelim, tozalım, rahat ol. İşte iş olur. Orada olmazsa başka yerde olur. Ama gerçekten iş bulmak konusunda mükemmeldi yani. Her zaman bulabiliyorlar. İşte böyle bayağı konuştum bugün. Daha konuşmak da istiyorum da video uzadı. Neyse buraya kadarki bir bölüm olsun. Buradan sonraki bir bölüm olsun. Bu hafta videoyu burada bitireyim ama bende anlatacak hikaye çok. Daha sonra pet hayvanı almak istedik. Kedi almak istedik. Zaten eşimin kedileri varmış. Onu daha sonra öğrendim. Daha da sayıyı 3'e çıkarmak istedik. Yani bunların hepsini de ve devamında bir dahaki hafta anlatacağım ve ilişkimiz nasıl boyuta ilerledi ve bugünkü durumuna geleceğiz yani. Ve haftaya aslında bu hikayeyi mi anlatsam yoksa Japonya'da çalışma şartları, maaşlar, anlaşmalar, yıllık izinler onlardan mı bahsetsem? O konuda da şu an kararsız kaldım. Lütfen yorumlarda bunu benimle paylaşmayı unutmayın. Haftaya hangi konu gelsin? Japonya'da evlilik ve aile hayatı mı yoksa Japonya'da çalışma, iş, anlaşmalar, maaş, çalışma koşulları, yıllık izinler yani bu gibi şeyler mi gelsin? Hoş kalın, hoşça kalın. Bu videoyu çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Minik de olsa, bir nokta da olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.